Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü hazırladığımız videomuz ev içinde kayınvalidenizle veya kaynananızla olan aranızdaki sorunun ortadan kalkması için yapılacak olan bir işlemdir. Şimdi nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi, aynı zamanda e, kayınvalidenizin ya da kayın, kaynananızın adını, doğum tarihini ve anne ismini yazalım buraya. Hazırladığımız kağıdı evin içinde herhangi bir yerde, yüksek bir yerde olması daha iyi olur, saklayalım. yirmi beş otuz gün içinde ev içindeki huzursuzlukların tamamen ortadan kalkacaktır. Ayrıntılı profesyonel şekilde bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu yapacağımız işlem külmahak yazısıdır. <coughs> Eşinizle aranız bozuksa onun sizden uzaklaşmasını sağlayacak olan bir işlem. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi, eşinizin adı, doğum tarihi ve anne ismini yazıyoruz. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere gömün. yirmi beş otuz gün içinde olumlu sonuçları göreceksinizdir. Ayrıntılı bir çalışma yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun.